Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım çok istediniz. Ben de sizlere üstel fonksiyon grafiği ve logaritma fonksiyon grafiği ile ilgili çıkmış soruların benzerlerini ve bundan sonraki çıkabilecek soruların benzerlerini diyeyim ya da çıkabilecek sorular diyeyim. Hepsini buldum. Yani yaklaşık bir 4-5 tane soru çözeceğiz. Gayet kaliteli sınav ayarında ve bu soruları çözdükten sonra diyeceksiniz ki aslında hep kolaymış. Çok basitmiş, hiç de zor değilmiş. Bunu anlayacaksınız ve ön yargılarınızdan kurtulacaksınız arkadaşlar. Soruların kaynağı Bıyıklı Matematik kanalının sahibi olan Selim hocamızın video ders notlarının içeriğinden aldım arkadaşlar. Hocamız sağ olsun sponsor oldu bu konuda. Sorular gayet güzel, kaliteli. Hemen şimdi hızlı bir şekilde çözmeye başlıyorum. Tabii kendiniz muhakkak uğraşın sorulara değerli arkadaşlarım. Ona göre izlemenizi tavsiye ederim. Yukarıda fx eşittir a çarpı 2 üzeri 2 eksi bx artı 3 fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre a artı b toplam kaçtır? Bakın bu bir üstel fonksiyon grafiğidir. Ama değerli arkadaşlarım bu grafiğin yönü nasıl olur, artanlığı, azalanlığı bunları inanın yani grafik sorularında bunları çok bilmenize gerek yok. Burada zaten ÖSYM size hazır verecek. Siz sanki sadece fonksiyon grafiği çözüyormuşsunuz gibi grafiğin cinsine bakmaksızın verilenleri yerine yazıp çözeceksiniz. Bakın ben neyi biliyorum? Şu nokta grafiğin üzerine bir nokta ve 0'a 23 noktası. Grafikte x'ine 0 yazınca 23'te kesiyor. Bu nokta 1'e 13 noktası. Bu iki noktayı kullanacağım. 0 vereceğim, 23 eşitleyeceğim. F0 eşittir 23 ise fonksiyonda 0 verdim. A çarpı 2 üzeri 0 verince burası gider. 2'nin karesi gelir burası. Artı 3. 3'ü karşıya attınız. 20 eşittir 4A. A buradan direkt 5 olarak geldi. Bakın 1 yazınca 13'müş. F1 eşittir 13 eşittir. A'yı 5 bulmuştum. Yerine yazıyorum. 5 çarpı 2'nin 2 üzeri 2 eksi B çarpı 1'den B gelir. Artı 3. 3'ü karşıya attınız. 10 eşittir 5 tane 2 üzeri 5 üzeri 5 tane 5 tane 2 üzeri 2 eksi B. Her iki tarafı 5'e böldünüz. 2 üzeri 2 eksi B eşittir 2 üzeri 1. Taban aynıysa üstler de aynıdır. 2 eksi B eşittir 1'den B'miz 1 olarak gelir. Benden A artı B istiyor. A gördüğüm yere 5, B gördüğüm yere 1 yazdım. 5 artı 1'den cevabımız 6. Bakın ne kadar basit gördünüz değil mi? Devam edelim. Sorularımız hep böyle arkadaşlar. Çıkmış soruların benzerleri çoğu zaten. Hep böyle. Bakın burada sıralama sorusu. Bu da çıkmış bir sorunun benzeri. Bu soruda apsisi 1 olan noktayı belirle.
Hatta biraz da sağdan göstereyim ki daha rahat görün. Arasındaki farkı görün yani. Bakın apsisi 1 olan noktadan ben ne yapıyorum? Apsisi 1 olan noktayı çizeyim atıyorum değerli arkadaşlar. 1'in karşılığında şu fonksiyon var. Bu fonksiyon kim? Y eşittir c üzeri x. 1 yazarsam burası c olur. Bakın şu fonksiyonu kestiği nokta y eşittir d üzeri x. X yerine 1 yazarsam burası d olur. Bakın bu nokta y eşittir b üzeri x'i kestiği nokta x yerine 1 yazarsam burası d. Bu noktada y eşittir a üzeri x'i kestiği nokta x yerine 1 yazarsam burası a olur. Direkt a, B, C, D'yi buldum. Gördünüz değil mi? Çünkü bunları istiyor benden. O yüzden 1'i seçtim. Dolayısıyla bakın direkt kabak gibi ortada A büyük, B büyük, D büyük, C'dir. Sorumun doğru cevabı Denizli. Basit arkadaşlar. Saniyelik sorular. Bu da logaritma fonksiyonunun grafiği ile ilgili bir soru. Burada da aynı şekilde gördüğümü yazacağım. Burada ben neyi biliyorum? 1. Şu noktanın 6'ya 2 noktası olduğunu biliyorum. 2. Şu noktanın eksi 2'ye 0 olduğunu biliyorum. Şu kesikli çizginin ben asimtot tot mu? Burası T miydi değil mi? Tam hatırlamıyorum da. Asimtot doğrusu olduğunu biliyorum. Asimtot ne demek? Şu apsis, bu apsis asimtot doğrusunun kestiği bu apsis burayı sıfır yapan değer arkadaşlar. Yani bak bunu unutmayın. Burayı sıfır yapan değerdir bu asimtot. Yani ben orayı direkt sıfır eşit dediğim zaman ax artı b'yi sıfır eşit dediğim zaman x yerine ne yazarsam sıfırlıyormuş? Eksi 3. Yani eksi 3 yazarsam burası sıfır oluyor. Eksi 3a artı b eşittir 0. B eşittir 3a cepte. Şimdi bunu kullanacağım. Artık şurada hatta b yerine direkt 3a yazabilirim değerli arkadaşlarım. Burayı daha rahat yorumlayabilmek için. Eksi 2'ye 0'mış. X yerine eksi 2 yazacağım, 0 eşitleyeceğim. Yaz logaritma c tabanında ax artı 3a eşittir 0. Ha, x yerine ne yazacaktım? Eksi 2. Eksi 2a artı 3a. Yani logaritma c tabanında a eşittir 0. C üzeri 0 eşittir a. A buradan c üzeri 0'dan ne geldi değerli arkadaşlarım? 1 geldi. A'mız 1 ise B'miz buradan ne gelir? 3. Güzel. Şimdi devam ediyorum. Hatta artık burası ne oldu? C hariç herkesi buldum sanırım. Burası logaritma C tabanında A gördüğüm yere 1 yazarsam x artı 3 oldu. Benim fx'im bu oldu.
Şimdi c'yi bulabilmek için neyi kullanacağım? 6 yazıp 2 eşitleyeceğim. Yaz 6'yı 2 eşittir. Yani 2 eşittir. 6 yazarsam şu grafikte 6 yazarsam logaritma c tabanında 6 artı 3'ten 9 oldu. C'nin karesi eşittir 9 ise c dediğim değerli arkadaşlarım 3 gelir. Hocam eksi 3 gelmez mi? Gelemez. Neden? Burası sıfırdan küçük olamaz. Burası hem sıfırdan büyüktür hem de 1 eşit değildir. Logaritmanın tanımı gereği. C'mizi 3 bulduk. A artı B artı C istiyor benden. A'mız 1, B'miz 3, C'miz 3, 3, 3, 6, 1 daha 7. Sorumun doğru cevabı 7 gelir. Umarım işlem hatası yapmamışımdır. Şu an gecenin birinde çekiyorum arkadaşlar videoyu. İşlem hatası yaptıysam affedin. Siz onu düzeltirsiniz. Onda sıkıntı yok. Mantığını anlamanız yeterli zaten. Devam ediyorum arkadaşlar. Şekilde fx eşittir logaritma a tabanı 4 eksi x artı m fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre a çarpı n artı m toplam kaçtır? Bakın değerli arkadaşlarım. Bu adam neydi? X yerine ben ne yazarsam, x yerine ne yazdığım zaman burayı sıfırlıyordu. O halde 4 eksi x sıfırsa x yerine ne yazmam gerekiyormuş? 4. O zaman n dediğim değer direkt ne gelir? 4 gelir. Bunu unutmayacağız. Bakın burası çok önemli. Burası 4 geldi. Devam ediyorum. Bakın şu noktayı kullanayım. 2'ye 1 noktası. Bir de şu noktayı kullanayım. Eksi 4'e eksi 1 noktası. Bakın 2'ye 1'i kullanıyorum. 1. Fx'imiz 1 iken x yerine 2 yazıyormuşum. Yaz 2. Logaritma a tabanında 2 yazdım. 4 eksi 2'den 2 geldi. Artı m. M'yi karşı yaptım. 1 eksi m eşittir. Logaritma a tabanında 2 cepte. Devam ediyorum. Eksi 4 yazınca eksi 1. O zaman eksi 1 eşittir logaritma a tabanında eksi 4 yazarsam 4 eksi eksi 4'ten burası 8 yapar. Artı m. M'yi karşı yaptım. Eksi 1 eksi m eşittir logaritma a tabanında 8. Bakın logaritma a tabanında 8'e logaritma a tabanında 2 cinsine yazabilirim. 8 yerine 2'nin küpü yazarım. 3'ü de karşı atarım. 3 çarpı başa atarım. Yani şöyle yaptım. Logaritma a tabanında 2'nin küpü. 3'ü başa attım. 3 çarpı logaritma a tabanında 2. Her iki tarafı 3'e böldüm. 3'ler gitti. Logaritma a tabanında 2 dediğimdir. Eksi 1 eksi m bölü 3 geldi. Bakın şununla şu aynı ifade. İkisi de logaritma a tabanında 2. Hemen şurada eşitliyorum. 1 eksi m eşittir. Eksi 1 eksi m bölü 3. 3'ü karşıya attım. 3 eksi 3m eşittir. Eksi 1 eksi m. Eksi 3m'yi karşıya atarsam 2m, eksi 1'i karşıya atarsam 4. M dediğim değer 2 geldi.
M'miz 2 ise A'yı bulabilirim. Birinde yerine yaz. Mesela şurada yerine yazmak istiyorum. M'miz 2 ise 1 eksi 2'den eksi 1 eşittir logaritma A tabanındaki A üzeri eksi 1 eşittir 2. A dediğim değer 1 bölü 2 gelir. A'yı da buldum. Bak M'yi 2 bulmuştum. A'yı da 1 bölü 2 bulmuştum. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm, 2. 2 ile 2'nin toplamından sorumun doğru cevabı Bursa 4 geldi. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. Güzel, kaliteli bir soru. Basit bir soru. Fx eşittir logaritma 2 tabanı x eksi fonksiyonun ve f eksi 1 x fonksiyon grafiği verilmiştir. Bu üstel fonksiyon, bu da logaritma fonksiyonu. İkisi birbirinin tersidir. Ters fonksiyonlar neydi arkadaşlar? Y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Birinci açıortay doğrusuna göre birbirinin simetriğidir. Bu basit bilgiyi verdikten sonra sorumuza geçiyorum. Şimdi bakın. Bu fonksiyon neymiş? Logaritma 2 tabanında x eksi 2'ymiş. Tamam. Şimdi bak. Ne yapacağım? Şu noktayı bilmiyorum. Bu nokta a'ya 0 noktası olsun. X yerine a verince 0 olacak. Yazdım 0'ı. Logaritma 2 tabanında a eksi 2 eşittir 0. 2 üzeri 0'dan 1 eşittir. Kapattım. A eksi 2. A dediğim değer 3 geldi. A'mız neydi? Buraydı bakın. Burayı buldum. Yaz buraya yerine 3. Şu uzunluk 3. Bir de bu uzunluk lazım bana. Bu uzunluğu bulabilmek için f eksi 1 x'i bulmam lazım. O zaman ben bunun tersini almam lazım. Alalım hadi bakalım tersini. Fx yerine y yaz. Y eşittir logaritma 2 tabanda x eksi 2. 2'yi dışarı kapattın. 2 üzeri y eşittir x eksi 2. Eksi 2'yi karşı yaptın. 2 üzeri y artı 2 eşittir x. Artık y gördüğün yere x yazacaksın. X gördüğün yerde f eksi 1 x yazacaksın. Yani burası 2 üzeri x artı 2 olacak. 3 yazınca burayı kesiyormuş. Şu uzunluğu bulmam için. Şu nokta lazım bana. 3 yaz. Yaz 3'ü. F eksi 1 3 neymiş? 3 yazdın. 2 üzeri 3 artı 2'den 8, 2 daha 10 geliyormuş. Bakın 3 yazınca 10. Burası 10. Dolayısıyla şu uzunluk 10. Bu uzunluk 3. Uzun kenar çarpı kısa kenardan 10 çarpı 3'ten dikdörtgenin alanını 30 olarak bulmuş olurum. Umarım çözümlerim sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. En güzel üniversiteler, en güzel bölümler sizlerin olsun arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.